Değerli basın mensupları, saygıdeğer arkadaşlarım, sizleri en içten duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Toplumsal gerginliğin spor sahalarına da sirayet ettiğine dair görüntüleri üzülerek ve irkilerek izliyoruz. Geçtiğimiz hafta yapılan İzmir'in iki güzide takımının karşılaşmasında yaşananlar hakikaten sözün bittiği yeri tanımlaması açısından çarpıcı bir örnektir. Spor centilmenliktir, yarıştır. Spor kardeşliktir, barıştır. Taraftarların, spor severlerin de aynı karakterde olması beklenir. Bir taraftarın rakip takımın oyuncusuna hangi gerekçeyle olursa olsun savunmasız durumundan istifade ederek öldüresiye bir refleksle saldırıda bulunması asla ve asla kabul edilemez, hoş görülemez. Altay takımı kalecisi Ozan Evrim Özenç kardeşimize buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu saldırgan meczup hakkında tutuklama kararı yetmez, yargılaması sonrası en ağır cezaya çarptırılması dileğimi de paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, cehaletin boyutunu ve insan olma hasletlerini kaybetmeye başlayan bir toplum haline dönüşme sürecine dair önemli bir örneği daha sunmak isterim. Tüm insani duygularımı örseleyen, hatta bu tip mahluklarla aynı toplumda yaşıyor olmaktan utanç duyduğum bir başka olaylar zinciri de Allah'ın yarattığı bir canlıya yönelik canavarca davranışlar üzerine olacaktır. Bir belediyenin hayvan barınağında kafasına kürekle vurmak suretiyle köpeği öldüren, yine sözde bir kasabın boğayı kafasına vurduğu balyoz darbeleriyle öldürmesi olayını açık bir cinayet olarak tanımlıyorum. Bu mahlukların taammüden cinayet suçuyla yargılanmalarının mutlak bir zorunluluk olduğuna inanıyorum. Fakat ne yazık ki yasalarımızdaki anlamsız hükümler sebebiyle bu canilerin sorgularından sonra hemen salıverildiklerine dair haberler örselenen duygularımızı daha da derinleştirmiştir. Umarım her şeyi içerisine kattıkları bir torba kanunla bu gibi vahşeti yaşatan canilerin de cezalandırılacakları hükümleri koyarlar ve yüreğimizin sızısı diner. Saygıdeğer basın mensupları, Türkiye olarak tüm dünya ile birlikte uzun zamandır büyük bir ekonomik krizin etkisi altında kurumsal, toplumsal ve bireysel sıkıntıları yaşamaya devam ediyoruz.
Söz konusu sıkıntıların esasen başta tarım ve hayvancılık politikaları olmak üzere ekonomideki yanlış tercihler sebebiyle bu boyutlara geldiğini, küresel entegrasyonu da zorlaştıran mevcut politikalar sebebiyle belirsiz bir süre daha devam edeceği konusundaki görüşlerimizi hep paylaşa geldik. Doğru tektir ve gerçekler acımasızdır. Herkes günü zamanı geldiğinde hayatın gerçekleriyle yüzleşmek durumunda kalır. Üç gün önce İslam İşbirliği Teşkilatı Ekonomik ve Ticari İşbirliği Daimi Komitesi İSEDAK'ın otuz sekizinci toplantısında yaptığı konuşmasında Türkiye olarak vakitlice aldığımız tedbirler ve uyguladığımız politikalarla bu süreci başarıyla yönetsek de kimi olumsuzlukların bizde de hissedildiğini biliyoruz. Tüm dünyada resesyon beklentilerinin artması tünelin sonundaki ışığın henüz görünmediğine işaret etmektedir demek suretiyle Sayın Cumhurbaşkanı da artık açıkça itiraf ediyor. Demek ki doğru tespitlerimiz ve sorunlara doğru çözüm önerileri olarak ortaya koyduğumuz yöntemler dikkate alınsaydı halkın, milletin ve devletin yararına sonuçlara hızla ulaşabilecektik. Biz bir muhalefet partisi olarak geçmişte olduğu gibi bugün de hükümetin çalışmalarını yakından izlemeyi sürdürüyoruz. Uzunca zamandır ekonomide yaşanan sıkıntıların en aza indirilmesi noktasındaki tespit ve önerilerimizi ortaya koyduk, kamuoyu ile de paylaşmıştık. Bu vesileyle bir kez daha tekrarlamak isterim. Gelin inat etmeyin. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar çerçevesinde karma ekonomi modeline geçişi sağlayın. Küresel düzeyde enflasyonla başka ülkelerin yüzde beşlerle yüzde on sekizlerle mücadele ettiği yerde biz yüzde yüz yirmi üçlerle cebelleşmek zorunda kalmayalım. Büyükşehir yasasını ilk fırsatta değiştirip köyleri köylülere geri verin ve kentsel tarım aymazlığından kurtulup tarımı köylerde ve kırsalda gerçekleştirmenin gayretinde olalım. Üretimi artıralım ki yarın başlayacak olan asgari ücret tespit süreçlerinde hem işverenlerimizin hem de devletin kasası güçlü hale gelsin. Değerli basın mensupları, her alanda ve sektörde olduğu gibi siyaset alanında da ekonomik sıkıntıların etkisi yadsınamaz. Netice itibariyle toplumun refahı, halkın mutluluğu, devletin ve ülkenin uluslararası arenada onurlu ve başı dik bir yaşam sürmesi için siyaset yapıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de siyaset yapmanın fiziki ve hukuki zorluklarının yanında bir de ekonomik zorluklarının olduğu tartışmadan varestedir.
Geçtiğimiz süreçlerde ekonomik krizden etkilenen ama ayakta kalmaları gerekliliği konusunda devlet desteğine ihtiyaç duyan bir takım şirketlerin vergi, S G K borçlarının silinmesi yönünde kararlar ihdas edildiğine de tanık olmuştuk. Şimdi Demokratik Sol Parti olarak iki bin yirmi yılında demokrasi, hukuk ve ekonomi konularında iki kez hazırlayıp Sayın Cumhurbaşkanı ve parlamentoda temsil edilen partilerin Sayın Genel Başkanları ile Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Sayın Adalet Bakanı'na sunduğumuz öneriler çalışmamızda görüşlerimizi açık ve net ortaya koymuştuk. Bu önerilerimizden bir tanesi de siyasetin finansmanının şeffaflaştırılması ve siyasi partilere genel bütçeden verilen hazine yardımının hakkaniyetsizliği ve adaletsizliğinin giderilmesi üzerineydi. Tabii bugüne kadar herhangi bir olumlu adım atılmadığı gibi parlamento çatısı altına giren herkes bu konuda sağır dilsiz rolü oynamaya da devam ediyor. Bugün yeni bir talebimizi ve önerimizi de gündeme getirmek istiyorum. Mecliste sürekli torba kanunlar çıkartılıyor. Bu haklı talebimizin ciddiyetle ele alınmasını ve gereğinin yapılmasını bekliyoruz. Madem ki hazine yardımını hakça paylaşmamakta kararlısınız, en azından kendi yararlarına faaliyet gösteren bir takım holdinglere gösterdiğiniz yaklaşımı halkın yararına faaliyet gösteren siyasi partilere de göstermelisiniz. Siyasi partiler birer ticarethane değildir. Faaliyetlerinde maddi kar amacı gütmezler. O halde demokrasinin vazgeçilmez unsuru olan siyasi partilerin faaliyetlerini bağımsız olarak sürdürebilmeleri için yeterli mali kaynağa sahip olmaları gerekmektedir. Siyasi partiler kanunumuza göre siyasi partilerin gelirleri esas itibariyle aidat, bağış, mal varlığı ve sosyal etkinliklerden sağlanan gelirlerle parti üye kartı, filama, rozet gibi malzemelerin satışından doğan gelirlerden oluşmaktadır. Ayrıca belirlenmiş oranın üzerinde oy alan siyasi partilere devlet yardımı yapılması da öngörülmüştür. Üzülerek ifade etmek gerekir ki Türk siyasal hayatında vatandaşlarımızın gönül verdikleri veya üyesi oldukları siyasi partileri küçük mali katkılarıyla yaşatma ve ayakta tutma bilinci henüz yeterli düzeyde değildir. Buna karşın söz konusu hazine yardımını alamayan siyasi partilerin ayakta kalmaları güçleşmekte, yeterli gelir kaynağından yoksun oldukları için kamusal mali yükümlülüklerini dahi yerine getiremeyip ertelemektedirler.
Bu amaçlara yönelik olarak siyasi partilerimizin geçmiş dönem vergi ve sosyal güvenlik primi borçlarının tüm sonuçlarıyla silinmesi, ayrıca parti çalışmalarına ödenen, parti çalışanlarına ödenen ücretlerin gelir vergisinden ve damga vergisinden istisna edilmesi, Sosyal Güvenlik Kurumu kesintilerinin devletçe karşılanması yönünde yasal bazı değişiklikler yapılmasını önermekteyiz. Önümüzdeki günlerde bu çalışmamızı başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve mecliste temsil edilen siyasi partilerimize de sunacağız. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, son dönemlerde ve özellikle iki bin yirmi üç seçimlerine doğru giderken siyasette dış destek arayışı hastalığı peydah oldu. Bir tarafta Amerikacılar, İngiltereciler, Almanyacılar, bir tarafta Rusyacılar, Çinciler, bir tarafta Katarcılar, Suudçular vesaire. Komşumuz, hatta bu arada Sayın Kılıçdaroğlu ekonomi ekibine Angela Merkel'in danışmanlarından Jeremy Rifkin'de katmış. C H P tarihi için oldukça dikkat çekici bir tasarruf olduğunu da belirtmek isterim. Açıkça ifade etmeliyim ki Demokratik Sol Parti olarak biz Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur anlayışına sahibiz ve tek destek arayışımız vardır. O da asil Türk milletinin ta kendisidir. Evvel emirde bölgemiz ve topraklarımız üzerinde hayalleri ve hevesleri olanlarla asla işimiz olamaz, olmamalıdır. Onun için öncelikle devletimizin terörle mücadelesine özel bir önem atfediyoruz. Geçmişte bu mücadeleyi yükselttiğimiz için partimiz ve Onursal Genel Başkanımız Bülent Ecevit hedef alındı. Demokratik Sol Parti parlamentodan uzaklaştırıldı. Bugün aynı strateji devam ediyor. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin coğrafyamızda sözde bir Kürt devleti kurulması planına yönelik kararlı mücadelesine desteğimiz tamdır. Allah kahraman Mehmetçiklerimizin ayağına taş değdirmesin, onları muzaffer eylesin, vatan uğruna can veren şehitlerimizi de rahmetiyle ve cennetiyle mükafatlandırsın. Bölgemizdeki yirmi iki devletin sınırlarını değiştirme küstahlığı içinde çırpınan Amerika'nın stratejisini anladık, biliyoruz. Zira hadisenin senaristi ve yönetmeni Amerika. Ama Rusya konusunda ciddi kaygılarımız var.
Komşumuz Suriye'nin egemenlik alanında palazlandırılan P K K, P Y D terör örgütlerinin varlığını korumak adına Türkiye'nin başlattığı silip süpürme operasyonuna temkinli yaklaşmaları ve hatta bu terör örgütlerini daha güvenli bölgelere çekme stratejilerini kabul etmek mümkün değildir. Terör örgütü her yerde terör örgütüdür. Nereye taşırsanız taşıyın, gün gelecek sizi de kanlı girdabında yok etmeye çalışacaktır. Emperyalizmin nihai hedefi de esasen budur. Rusya'ya şu soruya açık bir cevap vermelidir. Bizim komşularımızın topraklarında gözünüz var mı kardeşim? Eğer öyleyse Türk vatanı da tehdit altındadır. Böyle bir olası gizli gündem komşuluk hukukuna aykırıdır. Biz buna rıza gösteremeyiz. Terörle mücadelede neredeyse her gün şehit veriyoruz. Önemli bir hava harekatıyla başlatılan silip süpürme operasyonunun yine etkili bir kara harekatıyla devamı terör örgütlerinin tamamen tasfiyesi noktasında en akılcı strateji olacaktır. Fakat ne ilginçtir ki düşünülen askeri stratejiler, planlanan harekatların çerçevesi ve olasılıkları her gün her televizyon kanalında kılcal damarlarına kadar konuşma konusu yapılmakta, terör örgütlerine yeni koordinatlar oluşturmaları için fırsat sunulmaktadır. Basın özgürlüğü denilen mefhum bu değildir. Ülkesinin bekasını tehlikeye sokacak bir yayına, programa, ulu orta yapılan açıklamalara basın ve düşünce özgürlüğü kisvesi giydirilemez. Bu gibi hassas stratejilerin daha fazla muhabbet konusu yapılmasına fırsat verilmemeli. Türk Silahlı Kuvvetleri de derhal terör örgütünü ve onu besleyen, yaşamasına ortam sağlayan bataklığın kurutulmasına odaklanmalıdır. Değerli basın mensupları, altı siyasi partinin oluşturduğu güçlendirilmiş parlamenter sistem önermeli anayasa değişikliğine ilişkin çalışması geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla paylaşıldı. Bu çalışmanın tamamını içeren doküman fiziki olarak henüz bize ulaşmadıysa da yetkili partili yetkililerin açıkladığı başlıklar itibariyle değerlendirildiğinde yaklaşık dokuz ay verilen bir emeğin karşılığı ağırlıkta olmadığı öne çıkıyor.
Mevcut anayasanın yirmi dördüncü maddesinin herhangi bir şekilde ele alınmamış olmasının değerli olduğunu belirterek başlamak isterim. Bununla beraber kuvvetler ayrılığı prensibinin mutlak surette yeniden etkin hale getirilmesi niyeti de aynı düzeyde değerlidir. Bunu teslim etmek gerekiyor. Ama bunun dışında öncelikle Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi yöntemi değiştirilmemiş ama yetkisiz, niteliksiz ve etki gücü olmayan sembolik bir Cumhurbaşkanı'nın ülkeyi dünya siyasetinde nedenli edilgen göstereceği hususu gözden uzak tutulmuş görünüyor. Tabii ki burada yüzde elli artı bir oyla halk tarafından seçilmiş bir Cumhurbaşkanı, yüzde yirmi otuz oyla parlamentodaki en çok sandalyeye sahip bir partinin genel başkanının, yani hükümeti kurma görevi verdiği bir başbakanın güdümünde nasıl görev yapacağı ayrı bir tartışma konusudur. Açıklanan anayasa değişikliği önerisi içerisinde bazı maddeler de var ki tamamen olası Cumhurbaşkanı adayına desteklerini sağlamak amacıyla bölücü terör örgütünün siyasi ayağı olan H D P'ye şirin görünme gayretinden başka bir anlam ifade etmediği herkes tarafından kabul edilmelidir. Türkiye'de bugüne kadar hangi partiden olursa olsun görevden alınan belediye başkanlarının yüz kızartıcı olan suçlar dışında en çok H D P'den seçilenler olduğunu artık cümle alem biliyor. Zaten onlar bu uygulamanın kaldırılmasını ısrarla isteyen kesimdir. Terör örgütüne yardım ve yataklık yapan, örgütle koordinasyon içerisinde ve hatta P K K terör örgütünün denetiminde görev yapan bu belediye başkanlarının görevden alınmasının zorlaştırılması hükümlerini içeren bir anayasa değişikliği önerisi iyi niyetle, demokrasiyle, insan haklarıyla izah edilemez. Zira bin beş yüz seksen sayılı Belediye Kanunu'nun doksan üçüncü maddesinde belirtildiği üzere belediyelerin seçilmiş organları veya bu organların üyeleri hakkında görevleriyle ilgili bir suç sebebiyle soruşturma veya kovuşturma açılması halinde İçişleri Bakanı geçici bir tedbir olarak kesin hükme kadar bu organları veya organların üyelerini görevden uzaklaştırabiliyor. Bu hüküm açık. E tabi bir de bu konudaki değişiklik önergesinde, bu anayasa değişiklik önerisinde Danıştay'ın muhatap kılınmış olması hukuk sistemimize yabancı bir el tarafından bu önerilerin hazırlanmış olabileceği ihtimalini de güçlendirmektedir. Zira bir yerel yöneticinin soruşturma ve kovuşturmaya matuf suçları ile ilgili hukuk mekanizması adli yargıyı ilgilendirir. Danıştay kurumu idari mekanizmada yaşanan yönetimsel ihtilafların ya da özlük haklarına ilişkin çekişmelerin sonuçlandırılmasıyla etkilidir.
Dolayısıyla prematüre doğmuş bir çalışmanın yaşam desteği ancak toplumsal kesimlerin içinde yer alacağı bir zeminde sağlanabilir. Kısacası Avrupa Birliği yerel yönetimler özerklik şartı kriterlerinde gördüğümüz bu değişiklik önerisi esasen anayasamızın on dördüncü maddesinde vücut bulan, anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve insan haklarına dayanan demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler biçimde kullanılamaz hükmüyle de taban tabana zıttır. Dolayısıyla bu değişiklik önerisi hem zaman içerisinde farklı boyutlarda değerlendirmeye muhtaç hem de seçim sonrası oluşacak sonuçların boyutu itibariyle temkinle yaklaşılacak bir çalışmadır. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, esasen eleştirilen ve birçoğuna bizim de katıldığımız mevcut hukuksal dejenerasyonun başlangıç noktası on iki Eylül iki bin on tarihinde gerçekleştirilen anayasa değişikliği olmuştur. Ne acı ve ne gariptir ki bugün yeni bir anayasa çalışmasına taraf olanların neredeyse tamamı iki bin onda yetmez ama evet diyenlerle, iki bin on yedi yılında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kurgulayıp buna evet oyu verenler ve tüm seçmene evet dedirtmeye çalışanlardan oluşmaktadır. Bu kısmı enteresandır. Peki bunca kötülüğü milletine ve halkına müstahak gören siyasi figürlere cezai olmasa da siyaseten bir müeyyide yok mudur? Elbette olmalıdır. Bu hal ve şart altındaki bir siyasetçi için hiç olmazsa eşine, işine, aşına geri dönme erdemi gösterebilmelidir. İşte o zaman toplumda gerçek adalet sağlanabilir. Teşekkür ederim.